I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. Let me be myself. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself.
Selam. Kanalıma, videoma, hayatıma, dünyama hoş geldin. Evet, nihayet kendimi gösterebildim. Sabah kalktım, kahvaltımı yaptım. Zaten o sahneleri gördünüz. Kahvaltı yaptıktan sonra, kahvaltı derken bildiğin öğlen yaptım kahvaltımı. Şu kapıyı örteyim, dışarıdan sesler geliyor ya resmen bina. Ben öğlen yaptım kahvaltımı çünkü canım gece rüyamda gördüğüm avokadoyu istedim. Kalkıp bir avokado almaya gittim. Avokadoyu bulduktan sonra avokadolu omlet yaptım. Şey bulamadım burada, masal. Bu masal da burada bitmiş. <laughs> Sonracığıma duşuma girdim, çıktım. Ardından bir maske yapacağım. Bakın bu bir kil maskesi, görüyor musunuz? Bu doğal, organik, bizim kendi topladığımız kil. Şu killerin kaynakları oluyor ya, onları bulduk gezi Gezilerimiz sırasında. Oradan da bu kap vardı yanımızda. Buna doldurduk. Tabii ki ben kaçırır mıyım? Kaçırmam, doldurdum. Hatta kardeşlerime falan da verdim. Yani öyle söyleyebilirim. Daha da bir sürü var. Şimdi bu maskeyi uygulayacağım. Killer gibi değil bu arada. Yani gerçekten çok farklı. O hazır satılan killer mesela yıkadıktan sonraki hissiyat da bunun hissiyatı daha farklı. Bu daha güzel. Tabii ki daha güzel çünkü katkısı sıfır. Kaynağından kendimiz elimizle Mehmet Bey ile topladık ve aldık. Fırça getirmiştim ama yok, bu sefer fırçayla yapmayacağım. Bu sefer elime yapacağım. Geçen bir kere fırçayla yaptım. Elime yaptığımda daha rahat ediyorum. Evet, şu şekilde. Sürelim bakalım. Ve maskemi sürdüm. Görüldüğü üzere. Zaten sürer sürmez böyle ufak ufak direkt kurumaya başlıyor. Yemek olarak da karnabahar almış Mehmetcan. Onu yapacağım. Yılın ilk karnabaharını yiyeceğiz bu arada. Çok heyecanlıyım çünkü ben bunları çok severim. Karnabahar gillere bayılırım. Kokusu da olmasa keşke. Şimdi çok kötü kokacak ya. <laughs> Ama değiyor gerçekten, ben çok seviyorum. Evet, karnabaharlarım haşlanırken ben de sizinle biraz sohbet etmek istedim. Bu arada yani şu görüntüyü size göstermek istiyorum. Bir dakika. Evet, çatıyı yapıyorlar. Zaten seslerden de anlamışsınızdır. Şimdi size mesela konuşuyorum ya, şu tarafta cam. Oradan bir anda böyle kocaman bir şey iniyor. Ben ilk indiğinde birisi intihar etti, atladı sandım. Çünkü kocamanlar ya hani. O kadar korktum ki. Bu arada gülemiyorum. Aslında şu an çok gülüyorum, çok mutluyum ama botokstan belli olmuyor canlarım. İşte ses olursa yani affola, olur mu? Çünkü çatıyı yapıyorlar. Yeni bina halbuki bir yıl, 2 yıllık mı bina, öyle bir şey. Çatıya ne oldu da yapıyorlar ben anlamadım. Neyse ben daha fazla konuşmayayım çünkü konuşmam zaten zorlaşmaya başladı. Özellikle de ilk şuralardan kurumaya başladı ya. Bu arada bu video şey olacak. Hani böyle Mehmet bugün nöbetçi. Mehmet nöbetçiyken yani evde tek başımayken neler yapıyorum, günüm nasıl geçiyor, onları paylaşmak istediğim bir video olacak. Bir günlük olacak. O amaçla açtım bu videoyu. Yani Mehmet yokken neler yapıyorum, günüm hangi aktivitelerle geçiyor, günlük rutinim neler, bunları göreceksiniz. Bunları artık bugün birlikte yapacağız. Öyle yani, o amaçla bir video. Evet, yüzümü yıkadım ve akabinde şu toniği uyguluyorum. Hemen göstereyim. Elar'ın Elar markasını daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama organik, genelde aloe vera ürününden oluşan bir tonik. Yani marka. O markanın da bu toniği. Ben bu tonikten çok çok memnunum gerçekten. Gözenekleri çok güzel bir şekilde küçültüyor, sıkılaştırıyor.
Hemen maskenin akabinde de toniğimizi yüzümüze uyguluyoruz. Yani zaten bakın bu sürmüş hali mi sürmemiş hali, parlamayı görüyor musunuz? Yüzü o kadar güzel parlatıyor ki bu maske. Çok güzel. Her şeyin doğalı, organiği güzel işte gerçekten. Bakın duştan çıktım. Üstüne bir de maske yaptım ve duştayken zaten şu Bioderma'nın bu maskesi var ya, maske değil de yani kremsi bir jel diyelim. Onu zaten kullanıyorum ki her gün kullanıyorum bunu. Ona rağmen tonikte şimdi siliyorum ya. Tabii maskenin kalıntıları da vardır illaki, fakat ne de yani görüyor musunuz bilmiyorum ama şu şeyi, rengi yine de kir çıkıyor ya. Anlamıyorum. Tonik gerçekten mucizevi, çok güzel. Derinlemesine temizliyor kesinlikle. Böyle doğal olarak yapılan bir sürü maske önerim var benim. Yani yaptığım bir sürü maske var diyelim. Genelde de zaten doğal kendim yapıyorum. Eğer istenirse onları yaptığım ve uyguladığım, kendimde özellikle uyguladığım bir video çekebilirim. Tabii ki istenirse. Demek olarak yorumlarda belirtin. Genelde şey yapıyorsunuz, hani yorumlarda değil de niye bilmiyorum, Instagram'ıma gelip Instagram'ıma mesaj atıyorsunuz. Yani tamam, bu da güzel bir şey. Instagram'da özel olarak konuşmak istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Fakat buraya da yorumları belirtirseniz daha güzel olur. Bunu defalarca söylüyorum fakat muhtemelen yine Instagram'ıma geleceksiniz. Olsun, yine de gelin. Yüzüm için hangi kremi kullandığım soruluyor yorumlarda. Bioderma'nın bu Atoderm kremini kullanıyorum. Ama tabii ki sadece Atoderm değil. Başka kremleri de var Bioderma'nın. Onları da kullandım. Şu şekilde yani şu kadar falan kalmış şu an için. O kadar uzun süre gidiyor ki bu krem. Mutlaka bunun linkini aşağıya bırakıyorum. Soranlar oluyor çünkü. Bioderma'nın zaten birçok ürününü kullanıyorum ve çok memnunum. O yüzden siz de gönül rahatlığıyla bunu alabilirsiniz. Evet, Mehmetcan aradı, geliyormuş. Ben de o yüzden hemen yumurtamı çırpmaya başladım. Haşlanmış karnabaharları yumurtaya bulayacağım. Sonra kızartacağım. Sadece yumurtalı olacak yani. Karnabaharımızın yarısı kızardı. Hayatım şunu çeker misin?
Tabii.
Sarımsaklı yoğurdumuz ve çayımız. Yanında en güzel giden şey. Mehmetçim de geldi. <laughs> Hadi bize afiyet olsun. Allah'ım öyle bir rüzgar başladı ki anlatamam. Şuna bak. Çatılar uçuşuyor zaten. En korktuğum şey de Mehmet gidince elektrik gitmesi. Yalnız yok artık ya. <laughs>
Şu ağzını niye açtın ya?
Ya şom ağzıyım gerçekten ama sen gitmedin.
Daha gidemedim.
Ya inanmıyorum, elektrik gitti ya. Şaka mı bu? Aşkım sen gideceksin birazdan değil mi?
Evet bebeğim, sana fındık kırıp gideceğim.
<laughs> Ya imdat, tek başımayım ben bu karanlıkta evde.
Sana mumlarını hazırla dedim.
<laughs> Ben mumları hazırlayayım en iyisi. Can gitti. Bu karanlıkta elektrik kesikliğinde evde tek kaldım. Neyse olsun. Biz güçlü bayanlar her şeye başarırız. Her şeyi tek başımıza halledebiliriz. Değil mi canlarım? <laughs> Evet, kendimi motive ederken ben. Şimdi kampta kullandığımız çadırın içinde asıp yaktığımız lambamız vardı ya, aydınlanmak amaçlı. İşte onu yaktım. Bu da iyi ki varmış. Bu da çok kullanışlı ya. Decathlon'dan almıştık. İşte kamp döneminde sürekli bunu kullandık zaten. Şimdi 3 tane aşaması var. Bir kırmızı yanıyor. Şu an çok ürkütücü oldu tek başımayken. <laughs> Bir bu şekilde yanıyor. Bir de ekstra parlak yanıyor. Ya kullanışlı yani. Çok memnun kalmıştık zaten. Bakın burada bile yaradı yani. Burada bile işime yaradı. Canım kamp dönemlerimi hatırlattı bana. Tabii tek başıma kamp yapmayı hiç hayal etmedim ve etmem de. <laughs> Ürkütür beni. Ah ah, ne planlarım vardı bir bilseniz. Çok güzel bir şekilde şu Masumlar Apartmanı var ya. İşte ona başladım. Tabii ışık biraz size kötü gelecek. Masumlar Apartmanı var ya, dün ona başladık Mehmetcan'la. Birinci bölümünü izledik. Tabii ki birazcık psikolojim etkilendi. Yani dedim ben pisim ya. O kadını gördükten sonra yani buna kanaat getirdim. O nasıl bir şey öyle? Ah, 3'e kadar sayıp duruyor ya. 1, 2. <laughs> Evet, şurada bir <laughs> 3 metrelik led ışığım var. Buraya koymuştum ben. Bu led ışığımı yakacağım şimdi. Ardından kitabımı okuyacağım. Evet, böyle anlar değerlendirmek için olmuştur <laughs> bence. Hemen bir suyumu kaynatıyorum şimdi. Kahvemi yapacağım. Sade kahve yapacağım kendime. Granül kahveden yapacağım. Türk kahvesi canım istemedi. En azından böyle değerlendireyim bu zamanı. Şu an çok korkmuş durmuyor muyum? <laughs> Hatta bak bir dakika. Ay kendimden korktum yani, şu an evden garip bir ses gelse çat pat diye işte her neyse. Gerçekten çok ürkütücü olur yani benim için. Niye kendimi korkutmaya çalışıyorum ısrarla ben de bilmiyorum. Ve tatam, elektrikler geldi. Tam böyle kahvemi aldım. Elimde ışığımla birlikte böyle yavaş yavaş yürürken etrafta bir şey var mı diye <laughs> baka baka yürürken bir anda bir aydınlanma. Aman Allah'ım dedim, aksakallı dede mi geldi yoksa? Tabii yani öyle bir şey demedim. Onu derken bile çok korkardım, demedim. Yani müjde, elektrikler geldi. Birazcık ben bir kitap okuyayım. Sonra sizin yanınıza kargo açılımıyla geleceğim. Gratis'ten bayağıdır bir kargo bekliyorum. Onunla geleceğim. Görüşürüz. Ve bir kargo açılımıyla yanınıza geldim. Gratis'ten ben yaklaşık Ne kadardır? 18 Eylül'dü sanırım. Evet, 18 Eylül'de bir alışveriş yaptım. Gratis'te mükemmel bir indirim vardı ya, hepsinde %50 indirim net. İşte o zaman belli başlı böyle ihtiyacım olan şeylerin alışverişini yaptım. Sonra ertesi gün farklı tekrardan alışveriş yaptım Gratis'te aynı zamanda. Önce olan daha yeni geldi bugün. Ya 18 Eylül'de sipariş verdim. Bugün kaç Ekim? Ekim'deyiz. 7 Ekim mi bugün? Dur bakayım. 8 Ekim'miş. Yani düşünün. Kaç gün sonra ya? 20 gün sonra benim siparişim geldi. Evet, faturamız. Teşekkürler. Öyle bir sünger seti sipariş verdim. Evet, bir tane Urban Care'in saç spreyini sipariş verdim. Bunu ben çok az kullanıyorum. Yani çok nadir ama Mehmetcan her gün kullanıyor. Bu Mehmet. Mehmet için sipariş verdim. Bir tane diş macunu sipariş verdim. Signal White Now Man var ya. Özellikle Man sipariş verdim. Yani diğer olan Signal White Now beyazlatmak için olan diş macununa nazaran bu daha iyi beyazlatıyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Kullanımı kanaatlerime göre buna eriştim. Bir tane şu Nivelle markası var ya, Nivelle markasının BB kremini denemek istedim. Ben normalde biliyorsunuz ki açalım. Flormar'ın BB kremini kullanıyorum ve aşırı memnunum. Yani yüzde sanki hiçbir şey yokmuş gibi oluyor. Bu bundan mı kokuyor ya? Çok güzel kokusu var. Ben anlayamadım. BB krem niye böyle koksun? Allah Allah. Yoksa kutusunun kokusu mu? Bu açmamla birlikte taşması bir oldu. Hemen geri kapattım. Evet, gerçekten tamamen doldurmuşlar ki açmamla birlikte fışkırmaya başladı. Sizin için bir kontrol sağlayacağım. Böyle sanki su bazlı gibi. Su bazlı mı bu? Bakayım bir. Neyse, bulamadım. <laughs> Boş verin. Flormar'ı terk ettim ve buna başladım. Umarım memnun kalırım. Yalnız bunun kokusu çok güzel kokuyor. Ben anlamadım ki. Bu BB krem böyle kokar mı ya? Bir adet pudra sipariş vermiştim. Sanırım bu o. Flormar'dan pudra siparişi verdim. Eskiden ne çok pudra kullanırdım ya. Lise zamanında özellikle ve lise zamanında Avon vardı. Avon'daki pudralardan bittikçe alırdım. Bendeki 090 numaralı Medium Rose. Hemen bakıyorum. Bakamıyorum. Açamıyorum. Bakıyorum. Aa, çok iyi. Aynalı şu şekilde. Siz kendiniz görüyorsunuz şu anda. Ve kendine ait bir süngeri var. Rengi de dediğim gibi şu şekilde şeyi var sanırım, katmanı var. Katmanı çıkarıp bir bakayım. Bu da çok güzel kokuyor. Bu pudra gibi kokuyor. Pudralar zaten genelde güzel kokar ya. Evet, rengi tam istediğim gibi zaten. 0.90 numarası bu. Evet, şu Benre'nin 80'lik pamukları var ya. Şu bende sürekli biten, bütün kızlarda sürekli biten pamuklar. Ondan sipariş verdim. Hatta ikinci siparişimde de var bundan. Yani düşünün, çünkü çok kullanıyoruz oje silerken, makyajımızı temizlerken. Öyle ve Benre'den çok memnunum. Ağız bakım için ağız bakım suyu. Yani öyle Colgate'in. Normalde Colgate değil de şu neyi kullanıyordum ben ya?
Colgate değil de diğeri var ya işte sürekli olan. Ah, resmen adını unuttum. Neyse işte ondan kullanıyordum. Bu indirime girdiği için bunu aldım. Bir yine Mehmetcan için Rexona Man. <laughs> Rets alışverişim şu an için bu kadar. İkinci seti bekliyorum. Ha, bu kadar değilmiş, pardon. Bunu unutmuştum. Daha doğrusu iki tane sipariş verdiğim için hangisine hangisi gelecek bilmiyorum yani. Şu Biolis markası var ya, yani Biolis diye okunuyordur muhtemelen, Biolis diye düşünüyorum. Yazarım yani şuraya. Bunun bir tane göz kalemini almıştım ben. Ha evet bu hatırladığım asansörlü göz kalemi. Şu şekilde siyah. Bir de ben yapısını merak ediyordum bunun açıkçası ya. Oo, çok iyi. Yani bu aynı zamanda ufak göz diplerim için de sürebilirim bunu. Ve ben genelde göz içime sürmek için aldım. Evet, bu da böyle. Umarım bu kalemde dağılma akma yapmaz da mutlu olurum. Sürmeden önce şu Blixtex'in, yani daha doğrusu dudak kremini ben Blixtex kullanıyorum. Bittiği zaman artık açılmayacak kıvama geldiğinde o kadar iyi geliyor ki tırnaklarımı anlatamam. Şöyle alıyorum ben. Ardından mesela şöyle kenarlarına kenarlarına sürüyorum. Görülüyor değil mi? Net bir şekilde. Böyle kenarlarına sürüyorum. Bu sertlik oluyor ya genelde. Zaten sizin de eğer kuruysa elleriniz daha iyi anlarsınız beni. Sertlikleri kesinlikle yok ediyor. Çok iyi geliyor benim tırnaklarım. Yani tırnak bakımı olarak tekrardan internetten sipariş verdim Kalyon'un şu tırnak bakım yağlarından, bitmişti bendeki. Fakat o gelene kadar, daha doğrusu çoğunlukla diyelim, her biten <laughs> nemlendiricimin ardından bu işlemi uyguluyorum. Çok iyi geliyor yani, tavsiye ederim.
I don't know where I am, I don't know where you take
Evet, şimdi tırnaklarım o nemlendiriciyi emdi iyice. Ben de ojemi sürmeye başlayacağım.
mine, and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way.
Evet. Yine elektrikler gitti ya. Allah'ım delireceğim. Gerçekten sürekli elektrik gidiyor ve bu sefer telefonum şarjdaydı. Ben televizyon izliyordum. Telefonum televizyonun yanında şarjdaydı. Elektrik gitti. O televizyonun yanına gelene kadar, bu telefonu alıp ışığı açana kadar akla karayı seçtim. Ve saat 11.30'muş. İnanabiliyor musunuz? Yani bu saatte de elektrik gitti. Gerçekten bu sefer korkmaya başladım. İlk baştakinde korkmuyordum o kadar ama şu an ciddi anlamda korkuyorum.
Instagram'dan soru cevap yaparak destek arıyorum. Onlar soruyor, ben cevaplıyorum ama bir yere kadar. Şarjım biterse ne yapacağım bilmiyorum. Umarım bitmez. Evet, saat 1'i 16 geçiyor ve elektrikler geldi. Bir sıra Mehmetcan gelip gitti. İşte geldi, hani beni bir yokladı. Sonra geri gitmesi gerekti. Geri gitti. Ciddi anlamda sıkıntılı bir gece yaşadım <laughs> yani. Daha doğrusu daha gece bitmedi. Yatacağım ve inşallah gitmez. Artık yani bitmesin, artık gitmesin şu elektrikler. Yeter bu kadar bugünlük. Tabii ki farklı şeyler de yaşıyorum gün içerisinde. Bir yerlere falan da gidiyorum bazen. Hani arkadaşım çağırıyor, oraya gidiyorum veya o bize geliyor. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Veya farklı şeyler de olabiliyor. Yani kısaca evde tek başımayken genel olarak bunları yapıyorum. Eğer bunu seri haline getirmemi isterseniz yorumları belirtirseniz çok sevinirim. Ben de seri haline getiririm, en azından bu yalnızlığımı yalnız yaşamam ve sizinle video çekerek yaşarım. Video çekerken zaten sanki yanımda biri varmış gibi, karşımda biri varmış ve onunla sohbet ediyormuşum gibi hissediyorum ve kendimi hiç yalnız hissetmiyorum. O zaman şimdilik bu vlogun kapanışını yapalım. Buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.